Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz?
Ders saatlerini falan değiştirdim.
En başta eğitim sistemi olabilir mesela.
Zaten reis yapıyor her şeyi. Benim yapmama gerek yok.
Cumhurbaşkanı olsaydım dünyayı yönetirdim.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Cumhurbaşkanı olsaydınız ülkede neyi değiştirirdiniz? Sorumuz bu. Bakalım vatandaşlarımız neler söyleyecek. Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz?
Zaten reis yapıyor her şeyi. Benim yapmama gerek yok.
Değiştireceğim tek şey toplumun ahlak düzeni, eğitim, öğretim. Bunlara önem verilir. Maneviyatın değişmesi lazım şu anda. Tek değişmesi gereken şey bu. İnsanlarda vicdan denen bir şey kalmamış abi. Herkes kendi çıkarı peşinde. Ev sahibi zam yapar, suçlu olur ama işçi çalıştığı bir işte patrondan daha yüksek para isteyerek fahiş fiyatla o da onu ezdiğinin farkında değil. Herkes çıkar peşinde. Toplumun ahlakı bitmiş, çökmüş. Yapılması gereken tek şey insanlara eğitimi, öğretimi aşılamak dini bilgilerle. Bu da dini bilgiler olur. Biz Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. İnsanlara bunu aşılayacaksın. Toplumda ateisti de olabilir, inançsızı da olabilir. Ama toplumun geneli Müslüman olduğu için ahlak kurallarının buna göre uygulanması lazım. Bugün Cumhurbaşkanımız şu anda Müslüman bir insan, toplumu o düzende idare etmeye çalışıyor. Ama ülkemiz laik. Bunun altına sığınarak insanlar ahlaksızlığın peşine düşmüşler. Bakın Mustafa Kemal Atatürk toplumu böyle olması için mücadele etmedi. O temelleri atarken Türk toplumunun daha da ileriye hedeflerine yönelik ilerlemesini sağ. Bu neyle olur? Düzenle, sistemle, ahlakla olur. Siz kendiniz eğer toplumdaki düzeni sağlamak için önce kendi vicdanınızı böyle el koyarak, el basarak, kendini düşünerek toplumun bilincini o şekilde oluşturacaksınız.
Şunu sormak istiyorum. Seçimde desteğiniz kime?
Sor abicim. Ben zaten Cumhurbaşkanı reisten başkasına oy vermem.
Neden muhalefet değil?
Neden muhalefet değil biliyor musun? Bugün hayır güvenmiyor, alakası değil. Bugün muhalefet bir şey söylüyor, arkasından başka bir şey söylüyor. Ben bunun karşısındayım. Kemal Kılıçdaroğlu da olabilir, diğeri de olabilir, öbürü de olabilir. Ama söylediğin sözün arkasında duracaksın. Ben toplumun şu andaki düzenine baktığım zaman böyle ayrımcılık var falan diyorlar ya. Ayrımcılığı da yapmayacaksın. Görevi kim yapıyorsa oyunu ona vereceksin.
3 isim soracağım.
Sor.
Birincisi Ekrem İmamoğlu yapabilirim.
Ekrem İmamoğlu yapamaz. Tecrübe sahibi olman lazım. Benim yaşımda birisi. Ha eğitim.
İstanbul'da başarılı benim.
İstanbul'da hiç başarılı değil. Ben İstanbul'da oturuyorum. 30 senedir aynı yerdeyim. Ha yaptığı şeyler var. Kendine göre sayıyorlar.
Ne yaptı?
Sanatsal açıdan bir şeyler yapmış.
Ne yaptı? Ne yaptı? İstanbul'da iki tane şey saysana.
Ya bana yansıyacak bir şey lazım.
İstanbul'da ne yaptı? Bana iki tane yaptığı bir şey say. İstanbul'da iki tane yaptığı şey say.
Ya kötülemek amaç değil. Bugün onun tecrübesi Tayyip Erdoğan gibi olamaz.
Ne yaptı bana? İmamoğlu ne yaptı İstanbul'da?
Ha bugün Kılıçdaroğlu da gelse yapamaz. Çünkü bir söylediği diğerinin arkasında farklı çıkıyor. Bugün yapabilecek iki insan var. Yani bu tecrübelerden sadece yapabilseydi, olabilseydi Abdullah Gül yapabilirdi. Ve devlet tecrübesi aslında şu anda da yapabilecek tek insan Cumhurbaşkanı'na destek vermek. Başka hiçbir şey değil.
Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz?
Doğruluğu değiştirirdim. Doğruluğu.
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 Nasıl yani?
Her konuda doğruluğu. Her konuda.
Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz?
Neyi değiştirmezdim ki?
Mesela.
Her şeyi. Ya bir kere yani şu küçüklükten olan eğitimi değiştirirdim mesela. Ben yurt dışında yaşıyorum. Küçük yaştaki zihniyeti değiştirirdim ben. Yani kısa yoldan zengin olmayı değiştirirdim.
Şu an
İnsanlara bunu öğretirdim bir kere. Yani nasıl?
Öyle bir şey mi var şu an?
Ben öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Bütün herkeste var bu Türkiye'de. Çok kısa yoldan zengin olma hayali var herkeste. Ben öyle düşünüyorum.
Başka var mı değiştireceğiniz bir şey?
Başka şu an aklıma gelen oydu.
Pekala, çok teşekkür ederim. Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz?
En başta eğitim sistemi olabilir mesela.
Nasıl değiştirirdin eğitim sistemini? Ne yapardın?
Yani ne bileyim yani bir 10 sene falan İngilizce dersi görüyorlar ama şu an üniversiteye gidenleri hatta <clears throat> yani üniversiteleri saymıyorum hatta İngilizce öğretmenleri bile İngilizce konuşamıyor. Çok saçma bir şey. Yani 4. sınıftan beri haftada 2 saat dersim var. 2 saat 40 dakika. 40 dakikada bir kelime öğretseler cümle de söylemiyorum. Yani insan hani en basiti liseyi bitirdim illa İngilizce konuşur. Bizde eğitim sistemi çok saçma. Yanlışlıkları var. Bilmiyorum o değişebilir. Başka da Cumhurbaşkanı olmak lazım yani bilmiyoruz. Buradan bakmak kolay geliyor.
Bir vatandaş olarak değişmesini istediğin bir şey var mı?
Yani yok gibi. Ben memnunum açıkçası.
Böyle düşününce sıkıntı yok gibi duruyor değil mi?
Yani.
Pekala, çok sağ olun. Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz?
Cumhurbaşkanı olsaydım ben mi neyi değiştirirdim? Yani şu an Türkiye'de çok değişecek bir şey yok. Bize adalet lazım şu an. Esas olan adalet. Bir tek adaleti değiştirirdim o. Başka değişecek bir şey yok zaten. Daha ne var ki değişecek şu an?
Adalet haricinde memnunsun.
Vallahi adalet haricinde çok memnunum. Hiçbir sıkıntı yok.
Adalet derken?
Derken nasıl söyleyeyim sana? Ya adalet yok ya. Ne adliyelerde adalet var, ne hiçbir yerde adalet yok yani. Hiç adaletten sıkıntılıyız. Tek sıkıntım o.
Pekala. Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz?
Ben bir şey değiştirecek şeyim yok. Neden? Bu düzenden memnunum ben. Yani düzenden memnunum.
Memnunsunuz. Pekala. Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirirdiniz?
Ders saatlerini falan değiştirdim.
Neden?
Çok fazla abi.
Kaç dakika şu an?
Mesela bugün abi şu an 80 dakika blok ders yapıyoruz abi. Teneffüs 3 dakika. Bir tek bizim okulda böyle yani. Bunu değiştirdim yani.
Sıkıntı abi, zaten insan beyni 40 dakikaya kadar yorulur.
40 dakika abi de 30 dakika olsun, 25 dakika olsun. Çok fazla abi.
Çok fazla.
Vallahi öyle.
Pekala, çok sağ olun, kendinize iyi bakın.
Eyvallah abi.
Cumhurbaşkanı olsaydın neyi değiştirirdin?
Cumhurbaşkanı olsaydım dünyayı yönetirdim. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olsam Türkiye'yi yönetirdim.
Çok mantıklı. Neyi değiştirirdiniz?
Neyi değiştirdim? İnsanlar nasıl yaşıyorsa hiçbir şey değiştirmezdim. İnsanların yaşamasına bağlı hiçbir şey değiştirmezdim. Belki ben Cumhurbaşkanı olsaydım sen benden ne isterdin? Karşılıklı konuşmam zaman tek mi konuşacağım?
Ya ben Cumhurbaşkanı olsaydım mesela ülkede var olan sorunların düzeltilmesini düşünebilirdim. Siz var olan bir sorun olduğunu düşünüyor musunuz?
Ülkede sorun var. Her yerde sorun var.
Ne mesela?
Mesela ülkede ne sorunu var? Ekonomi sorunu var, geçim sorunu var.
Nasıl düzeltirdiniz bunu?
Bunu tek başıma Cumhurbaşkanı düzeltemezdi. Ekip kurmam lazımdı, başbakan olması lazım, milletvekili olması lazımdı. Ekip olması lazım. Ekip işidir bu. Tek başına Cumhurbaşkanı hiçbir şeyi düzeltemez.
Peki bu ekonomiyi düzeltmeye çalışırken aynı zamanda dış etkenler de oluyor. Yani Rusya'nın savaşı, Ukrayna'nın savaşı, pandeminin çıkışı, bir tarafta Orta Doğu coğrafyasında olmanın vermiş olduğu aleyhinde etkenler. Bunun karşılığında nasıl bir savunma yapacaktınız ekonominizi?
Ekonomide ben savunma yapmayacaktım. Bunu ekonomi bakanına anlatacaktım. O savunma yapacaktı. Nasıl savunma yapacaktı? Mesela sen nasıl yaşıyorsun? 5500 lira alıyorsun asgari ücret. 5500 lira geçineceksin. Dikkat edeceksin. Sen kaç para asgari ücret alıyorsun? 20 bin lira. 20 bin lirayla geçineceksin. Ne kadar para kazanıyorsan o kadar geçinmen lazım.
Vatandaşların dikkat etmesi lazım.
Vatandaşların çok dikkat etmesi lazım. Fakir fakirdir, zengin zengindir. Fakirler zengine özenmeyecek, zenginler de fakirlere özenmeyecek. Onun için ekonomi başkanına görevini anlatacaktım, o düzeltecekti.
Peki ülkede gördüğünüz başka bir sıkıntı var mı?
Ülkede sıkıntı derken dünyada sıkıntı var.
Ülkemizde görmüş olduğunuz sıkıntı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde sıkıntı var.
Mesela ne sıkıntısı soracaksın? Sen sıkıntı soracaksın. Ben her yerde sıkıntı var.
Siz şu sıkıntının var olduğunu düşünüyorum.
Mesela bak insanlar geziyor, dolaşıyor, sıkıntı var. Telefonla oynuyor, sıkıntı var.
Neden?
Sigara içiyor, sıkıntı var.
Neden?
Niye insanlar oturma kalkmasını, nerede oturacağını, konuşmasını bilmiyorlar. Bu bir sıkıntıdır.
Sokakta konuşamazlar mı?
Sokakta konuşurlar ama sokakta nasıl konuşurlar?
Telefonla.
Herkes telefonla konuşuyor. Telefonla konuşacağın zaman oturacaksın bir yere konuşacaksın. Sigara içeceğin zaman sigara nerede içilir?
Yürümelerinde ne sıkıntı var gezme?
İnsanlar birbirine saygısız, birbirine yol vermiyorlar, birbirine çarpıyorlar. Bunlar bir sıkıntıdır. Bunları düzeltmek için Ümraniye Belediye Başkanı'na görev vereceksiniz. Ona anlatacak. O bunları düzeltecek.
Ne yapacak? Vatandaşları tek tek gezecek. Nasıl yürüneceğini.
Vatandaş senin gibi böyle röportaj yapacak, konuşacak. Televizyonlarda canlı yayın yapacak, konuşacak, halkı uyaracak.
Ne diyecek canlı yayında? Şöyle yürüyün mü diyecek?
Canlı yayında ne diyecek? Kafeler oluşturun. Kafe içeceğiniz zaman latte nerede içiyor? Hangi kafede latte içiliyorsa oraya gideceksin. Sigara nerede içiliyorsa oraya gideceksin. Hangi parkta oturuyor? Çocuk parkları var.
Oraya gidebilmek için yürümek lazım ya.
Yürüyeceksin. Sana yürüme demiyor ki.
Sağ ol abi.
Yürürken dikkatli yürüyeceksin. Mesela ben yürüdüm. Böyle yürüyorum. Seni mesela ben böyle yürüdüm.
Nasıl yüründüğünü göster abi.
Sana uyuz oldum, çarptım. Ne oldu? Yürümem bozuldu.
Gel çarpış abi.
Çarpışmayalım. Dikkat etmemiz gerekiyor diyor. Ben de bazen tuhaf yürüyorum. Neden tuhaf yürüyorum?
Aslında çok güzel şeyler söylüyor bu arada.
İlk başta nedir? Konuşmamız güzel olacak. Eğitim sıfır. Haberciler sıfır. Bak nasıl konuşuyorum. Ben de konuşmamı bozdum. Sıfır ne demek?
Evet. Sıfır yok.
Sıfır diye bir şey yok. Eğitim zayıf.
Evet.
Bitti. Başka uzatmaya gerek yok. Sen YouTube kanalı mı?
Peki abi.
Başka sormak istediğin soru var mı?
Yok abi. Cevapları aldık. Cevaplar bu şekildeydi. Vatandaşlarımızı dinledik. Bir günlüğüne Cumhurbaşkanı olsaydınız neyi değiştirdiniz? Sizler de yorumlara yazın. Bizler de sizleri okuyalım. Sizlere cevap verelim. Sizleri beğenelim yorumlarda. Videomuzu beğenmeyi, yorumları yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.